Herkese merhaba. Bugün günlerden silecekleri değiştirme günü. Görmüş olduğunuz gibi Comrade marka, Türkçesi yoldaş anlamına geliyor. Silecekleri takmıştım yaklaşık bir sene önce, hatta belki bir seneden de fazladır kullanıyorum. Artık işlevini yitirmeye başladı. Değişim vakti geldi. Bunu Tekzen'den almıştım. Bu silecekleri çok uygun bir fiyata almıştım. Çiftini herhalde bir 30 lira gibi bir fiyata almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi de sanırım geçen seneydi. Bim'de insert ürünü olan Silbak marka, yani yerli malı, yurdun malı silecekleri kullanacağım. Onlar da muz tipi, aynı bu Comrade markalar gibi. Onlar da aynı muz tipi silecek. Birazdan göstereceğim onları da size. Bakalım, umarım onlar daha uzun ömürlü olur ve sessizce çalışır. Şimdi bir test yapalım. Ne kadar durum vahim onu bir göstereyim size. Şöyle dikkatli bakınca izler oluştuğunu göreceksiniz. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle. Biraz zor gözüküyor ama. Evet, izler oluşuyor ve yağışlı havada da silecekler atlama da yapıyor. Daha da kötüsü ses de yapıyorlar. O yüzden bugün değiştireceğim onları. Şimdi diyeceksiniz neden iki tane orada Silbak kutusu var? Çünkü her birinde bir tane silecek var. Henüz değişim yapmadım. Öncesinde şu yoldaş marka, Comrade marka sileceklerden kurtulmam gerekiyor. Umarım kolayca çıkartabilirim.
Biraz kanırtmam gerekti. Argo tabirle. Gördüğünüz gibi de kırdım zaten. Neyse zaten çöp olmuştu. Bunun da ucu üstü böyle. Bir de diğerine bakayım. İyi, eksik gidik bir şey yok. Bu da öyleymiş. Demek ki modeli öyle. Ya da evet, kutunun içinde bir şey yok. Bakalım nasıl takacağım. Ha, şöyle şurasında bir klips var. Şuradan kancayı takmam gerekecek. Tabii takabilirsem ve konuşabilirsem. He, elimde kaldı. Belki daha da iyi oldu, bilmiyorum. Bakayım. Elimde kalmadı, şaka yaptım. Da takamıyorum.
Evet. Nihayet takabildim. Şimdi diğerini de takayım. Evet, şimdi diğerini takma vakti. Bunu da muhtemelen kırarak veya kanırtarak çıkartacağım. Takarken şunu yukarı kaldırmanıza gerek yokmuş. Şöyle kancayı. Evet, bu şekilde kolayca takılıyor. Muş. Ben 2 saattir az önce bayağı boşu boşuna uğraşmıştım. Kancayı yukarı kaldırarak, klipsi pardon yukarı kaldırarak epey uğraşmıştım. Birazdan da bir su testi yaparız. Bu videoyu sonlandırırız. Az önce tam oturtamadığımı fark ettim. Meğer şuradaki şöyle ağızdaki tırnak gibi yuvaları, kanalları görüyorsanız oradan da geçmesi gerekiyormuş. Biraz kaba kuvvet uygulamak gerekti. Nihayet başarılı olabildim. Az önce çünkü silecek kancası tam şurada kalmıştı. Baktım yerinden oynuyor. Klipsi çıkarttım. Bir de öyle denedim. Şu oyuklardan, kanallardan neyse artık nasıl adlandırırsanız oradan geçmesi gerekiyormuş. Şimdi tam oturdu artık, çıkmıyor. Evet, Silbak silecek takma operasyonu başarıyla tamamlandı. Bir de çalıştırıp deneyelim bakalım ne oluyor.
Oh be, ne ses var ne çizgiler var. Hiçbir yerde çizgi yok. Bakalım öbürünü ne kadar olacak bu silbakların. Çok merak ediyorum.